Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Never had much faith in love or miracles. Never wanna put my heart on the line. But swimming in your water, something spiritual. I'm born again every time you spend the night. 'Cause your sex takes me.
Sevgili izleyiciler, programımızın bu bölümünde İstanbul'un Anadolu yakasında Ataşehir'deyiz. Sarphan Finans Park projesi içerisindeyiz. Yanımda Vekalet Kaba var. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız Vekalet Bey?
Çok sağ olun, eksik olmayın, iyiyiz.
İnşaat bu kadar hızlı giderken evet yüzler gülüyor değil mi?
Tabii ki e, yani dediğimiz taahhüdün arkasında da durduk. Yani projemiz de ilerliyor.
Hı hı.
Artı e, finans merkezi de bütün hızıyla başladı. Tabii ki üzerimiz gidiyor.
Evet. Projeyi bilmeyen izleyicilerimiz için şöyle bir genel anlamda projeden bahsedebilir miyiz?
E, biliyorsunuz e, bu bölge e, dünyada e, ilk on finans merkezinin arasına girmesi hedefleniyor.
Hı hı.
Tabii ilk üç arasında da hedefleniyor. Dolayısıyla büyük kapsamlı bir proje.
Evet.
E, burası e, faaliyete geçtiğinde dünyanın ve İstanbul'un özellikle bu bölgenin çehresini değiştirecek.
Hı hı.
İstanbul ve yani ülkemiz için büyük bir kazanç olacağına inanıyoruz.
Hı hı.
Bütün çalışmalar başladı. Biliyorsunuz aynı zamanda burası master planı doğrultusunda da hizmet. O, o bağlamda e, projeler inşa ediliyor ki e, dünyada ilk on arasına girmesi hedefleniyor.
Hı hı. Evet.
E, Çok büyük bir proje. E, Bildiğiniz gibi sekiz yüz bin metrekare alan üzerine e, yani kurulan, içinde yani yirmi dört saat hizmet veren işte oteliyle, konutlarıyla, iş merkezleriyle, bütün kamu bankaları ve özel bankaların olduğu büyük bir e, proje.
Evet. Hı hı. Hı hı. Projenin tüm detaylarına geçeceğiz ama öncelikle bildiğim kadarıyla yüz yetmiş yedi hektarlık alan içerisinde finans merkezi yükselecek.
Doğrudur. İşte tamamı e, arazi sekiz yüz bin metrekare ama dediğiniz gibi yüz yetmiş bin metrekaresinde yükselecek.
Hı hı. Hı hı.
E, Buranın e, giriş çıkışlarıyla ilgili metro bağlantısı, işte ulaşımla ilgili bütün detaylar düşünüldü.
Aslında en büyük kaygı buydu çünkü bu kadar büyük bir arazi, binlerce insan buraya akın edecek. E peki bu altyapı kaldıracak mı burayı?
Altyapı işte dediğim gibi yani altyapının çözülmesi için de gerek çalışmalar yapıldı. O, o bağlamda zaten master plan doğrultusunda burası inşa ediliyor. İlk ruhsatı biz aldıktan sonra diğer e, yani inşaat faaliyetlerine devam edilmesi için master plan yapıldıktan sonra inşaat faaliyetlerine izin verildi. Bu şu anlama geliyor. E, bir kontrol altında, yani bir projeye e, tabi kalarak bu inşaatın yapılması istendi. Bunun çözülmesi işte mesela metro bağlantısı komple çözüldü, nereden bağlanacak? F S M yolundan bağlantısı, Çamlıca yolundaki bağlantı, e, gelecek bütün e, yatırımcılar veya işletme zamanındaki otopark için tamamı düşünüldü. Bu gördüğünüz bölgenin e, büyük bir alanı on kat yani e, otopark olarak tasarlanıyor. Evet. Gördüğünüzde bu büyük bir yani alanın üzerinde araç trafiği olmayacak. Hı hı. Siz Çamlıca'dan direkt e, geldiğinizde mesela çevre bağlantısından direkt şey otoparklara dağılıyorsunuz. Hı hı. Oradan sonra ilgili bölümlere dağılınıyor. İşte e, S P K'ya gidecekseniz, Sarpan'a gideceksiniz, Merkez Bankası'na gidecekseniz onunla ilgili bölümler yerin altından gerçekleşiyor. Bu da tabii trafiği rahatlatacak. Yani e, direkt o bağlantıda düşünerek şu anda e, altyapı çalışmaları devam ediyor.
Evet. Peki bu bölgeye kimler gelecek?
Bu bölgeye e, finans merkezi ağırlıklı olduğu için e, ya siz de biliyorsunuz aslında ilk finans merkezi e, Osmanlı zamanında Fatih Sultan Mehmet e, zamanında ilk e, temeller atıldı. Yani dünyaya aslında hükmeden, yön veren e, İstanbul'du.
Evet.
Ama zaman içerisinde bu unutuldu veya e, şu anda dünyaya yön veremiyoruz. Yani başka ülkeler veriyor. Aslında dünyaya bizim yön vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili de ilk çalışmalar başladı. Ben inanıyorum ki dünyaya biz yön vereceğiz.
Evet, e, burası çok büyük bir alan, arazi dedik. Finans merkezi dünyada sayılı finans merkezleri arasında girecek ki haberlerden ve sektörden takip ettiğimiz kadarıyla Dubai ve New York'tan daha büyük bir finans merkezi olacak. İstanbul'un taşı toprağı altın demişler yıllar öncesinde. E, böyle baktığımızda da gerçekten bu tarz bölgeler, bu tarz yatırımlar daha da fiyatları yükseltiyor, değil mi?
Tabii ki e, taş toprağı altın. Onun da, e, artı e, finans merkezi ile ilgili böyle büyük kapsamlı İstanbul'un hani merkezi bölgesinde büyük böyle bir arazi de burası müsait olduğu için herhalde burası seçildi. Bu da tabii buraya büyük bir değer kazandırıyor yatırımcılara.
Ee,
Burası çok değerli bir bölge. Buraya imza atan da Sarp Grup.
Doğrudur, bizim ya merkez Ankara'da ama biz e, yani yirmi beş yıllık bir firmayız. Evet. E, yani Türkiye'nin birçok bölgelerinde inşaat faaliyetleri yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Şu anda bizim taahhüt işlerimiz altı bin beş yüz konut biten ve devam eden projelerimiz var. Bunun yaklaşık iki bin beş yüz konutunu tamamladık. Diğer kısımlar da bu yıl sonunda tamamlanıyor.
Arkamızda dev gibi bir proje var. İzleyicilerimiz ekranlarının başında görüyorlar. Burada ofisler olacak. Residence'da oldukça yüksek sayıda daireler olacak ve beş yıldızlı otel, yanı sıra dükkanlar. Biraz bunları da detaylandıralım.
Şimdi dediğim gibi burası e, finans merkezi olduğu için biz e, yönetim kurulu başkanımızla beraber burayı tasarlarken e, işte buranın ihtiyaçları, yani finans merkezinde ihtiyaçlar nedir? İşte bir ya otel olması, ofis, konut ve dükkanlarla ilgili bir karma proje e, tasarlandı. Bu bağlamda zaten biz bu projeyi, işte bir karma proje, işte biliyorsunuz bir tane otel var, yüz yirmi üç tane dükkanımız, e, ofisimiz var. elli üç tane e, dükkan ve üç yüz kırk bir tane de konuttan oluşuyor. Bunların çoğu da şu anda satıldı. Satışta olanlar çok az sayıda kaldı. O da e, yani projenin teslimine kadar tamamen satılması hedefleniyor. Biz tabii burada ilk e, finans merkezinde inşaata başladığımız için bizim amacımız da yatırımcıları bizimle beraber kar etmesini hedefliyorduk. Yani biz buranın gelecekte çok değer kazanacağını yani biliyorduk ama e, çok değer kazanacak diye bütün e, bağımsız bir elimizde tutmak da istemedik. Hı hı. Bizimle beraber yatırımcıları da taşımak istedik. E, onlar da tabii ki yatırımlarını yaptılar. E, İnşallah onlar da e, umduğumuz gibi yani, yani e, katlayacaklar yatırımlarını.
Evet. iki bin on bir yılı sonlarında siz lansmana çıktınız ve bölge olarak baktığımızda satılabilir ve kiralanabilir tek proje olma özelliği taşıyor sanıyorum.
Tabii yani ilk olarak biz çıktık. Dediğim gibi ilk olarak şu anda biziz ama bundan sonra da yani projeler diğerleri de başladı.
Hı hı.
Ee, e,
Bu bölgeye yatırım yaparken nelere dikkat etmek gerekiyor mesela? Çünkü metrekare olarak baktığınızda birim fiyatları oldukça yüksek aslında ama kazandırması açısından da ileriye dönük bir yatırım olacaksa gerçekten yatırımcısına çok büyük avantajlar sağlayacak.
şu anda yüksek gibi görünmüyor. Aslında yani yüksek değil. Çünkü biz biliyorsunuz başlangıçlarda konutlarda dört bin beş yüzlerde ilk lansmana başladık. Daha sonra bu fiyatlarımız sekiz bin liraya kadar yükseldi. Ortalamaya baktığınızda altı bin liraya konut, yani ofislerde ortalama sekiz binlerde, e, dükkanlar eklentilerle beraber on iki binler mertebesinde, genel yani proje ortalamasında on bin T L'lerde. E, ben inanıyorum ki bundan sonra buranın daha en azından üç kata çıkacağına inanıyorum. Yani finans merkezi bittiğinde.
Evet. Şu an peki inşaat nasıl gidiyor? Ne kadar ilerlediniz? Kaçta kaçı bitti?
Şu anda e, kabanın yüzde yetmişin üzerindeyiz. Zaten gördüğünüz gibi yani biraz içe gezeceğiz e, inşaatı. Ofis bloğun kabası bitti. E, Yani otel bloğun da yarısına geldik. Konut da yükseliyor. Bu yılın E, sonlarına doğru kaba tamamen bitiyor. Ama aynı zamanda da ince imalatlarımız da devam ediyor. Dolayısıyla e, önümüzdeki baharda teslim, yani herhangi bir sıkıntımız yok.
Evet, çok kısa bir zaman içerisinde teslim edeceksiniz projeyi.
Tabii ki bizim dediğim gibi aynı zamanda proje biliyorsunuz dünya ödüllü bir proje. Öncelikle Avrupa'da mimari karma dalında birincilik, daha sonra da kıta arasında birincilik aldı. E, Projemiz zor bir proje.
Evet.
Yani simge olarak, yani zorluğu şu anlamda zor. İnşaatı e, yapmakla ilgili biraz zor. Neden? Tek kule üzerine yükseliyorsunuz. Dolayısıyla biliyorsunuz kırk üç kat, altıda on kat, elli üç katta tek blok üzerinden bir de birbirinden bağlantı ilintili olduğu için inşaatta e, yapım aşaması biraz zor bir proje.
Hı hı.
Başlangıçlardaki alt, yani zor kısımlar e, tamamen bitti. Şu anda temel, yani su basmanları bitirdik.
Hı hı.
Şu anda sadece yükseliyor.
Evet.
Zaten siz her ay e, beş kat yani yükseldiğini göreceksiniz.
Hı hı.
Yıl sonunda da e, ya kısmet olsa kabasını tamamen bitiriyoruz. Aynı zamanda incede de bayağı bir yol kat etmiş olacağız.
Evet.
Ya
on kat otopark dediniz. kırk üç kat yükselecek, elli üç kat. E, İstanbul biliyorsunuz deprem bölgesi. Siz nasıl önlemler aldınız?
şimdi dünyada elli üç kat bırak, en azından yüz elli katlı bloklar var.
Tabii ki.
Şimdi bu tamamen bir mühendislik şeyidir. Dediğim gibi mesela e, gemi normalde herhangi bir yerine batması lazım ama su üzerindeki geminin dizaynından dolayı o gemi yüzdürebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta tonlarca bir gemi de suya batmadan durabiliyor.
Hı hı.
Bu tamamen mühendislik zeminle ilgili, sizin yaptığınız hesaplarla ilgili, yani projenizle alakalıdır. Biz zaten bu proje ilk olarak e, deprem simülasyonu da yaptırdık.
Evet.
Yani daha önce e, diğer mesela projelerde istemiyordu ama yeni yeni uygulamada artık TOKİ ve e, Emlak Konut'un e, yapmış olduğu projelerde deprem simülasyonu, yani siz binayı statik hesaplarını yapıyorsunuz.
Hı hı.
Daha sonra birebir deprem olmuş gibi simülasyonunu yaptırıyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu proje onun simülasyonları da yapıldı. Rüzgar simülasyonları olsun, yangın senaryoları olsun. Bunlar tamamen gerçekleşti. Yani o konuda rahat olun. Ee, tabii ki yani biz e, bu tüm çalışma yapıldı ki diğer projeler de yapıyor.
Sizler her türlü çalışmaları yaptınız zaten. Hı hı.
Artık eskisi gibi değil. Yani depremle ilgili şartnamelerimiz de gayet iyi oldu. Onun yani hepsi tamamen değişti.
Hı hı.
Ee, şu anki yapılan konutların tamamı bu yani statüde. Yani biz, biz de ne gerekiyorsa yaptık o konuda.
Evet. Evet, dinlerken e, oldukça gelişimi çok hızlı seyreden bir bölge ve yatırımcısına çok kazandıracak bir bölge. Röportajımızın başlarında da söyledim. E, peki elinizde kalan dükkanlar, daireler, izleyicilerimiz satın alacak olurlarsa biraz bunları detaylandıralım isterseniz.
Şimdi elimizde dediğim gibi çok sayılı kalmadı. Ee, Konutlardan yani stüdyo bir artı bir, iki artı bir de bitmek üzere. Sadece üç artı birlerimizden bir kısım kaldı. Ellerini biraz çabuk tutsunlar derim ben şahsım adına ve firmam adına. Dediğim gibi e, burası dünyada, yani ben yani Türkiye'de demiyorum, dünyada ilk on finans merkezinde ilk üçe girmesi hedefleniyor. Master planı çalışması doğrultusunda da o projelerin tamamı gezildi. Dubai'deki olsun, New York'taki olsun, diğer bütün ülkedeki finans merkezindeki e, eksiklikler, çünkü onlar daha önce yaptıkları için bizim bir avantajımız, yeniden inşa ediyoruz. Onlar tamamen e, irdelendi.
Evet.
Yani bakıldı oradaki eksik ne, artılar ne, ona göre bir master plan doğrultusunda yapılıyor. Yani burada şu anda diğer yapılacak inşaatlarla ilgili ana koordinatlar belli.
Evet.
Yani sistem belli. Diğer e, bütün başta kamu bankaları, özel e, firmalar o master planı doğrultusunda bu inşaat faaliyetlerini yapacak.
Hı hı.
Bu proje aslında tek bir proje olarak düşünülüyor. Yani bir master planında finans merkezi.
Evet.
Siz yani düşünün ki burası tek bir proje.
Hı hı.
İşte e, Sarpan var, e, bunu e, yapan e, Merkez Bankası inşaatı, S P K veya diğer özel projeler bu projeye bağlı kalarak bir finans merkezi doğacak.
Hı hı. Evet.
E, doğduğunda da inan e, gözlerine inanamayacaksınız.
Evet.
Çünkü ben gördüm.
Evet. Hı hı.
Yani master planı da inceledik. E, yani simülasyonları da gördük. Çok güzel bir proje.
Evet. E, bu projeyi bahsettik ve çok kısa bir zaman içerisinde teslim edeceksiniz. Bunun dışında firma olarak yakın zamanda yeni yapacağınız projeler var mı?
Onu da söyleyeyim, bir de artı şunu da ekleyeyim. Bir de e, finans merkezinde tabii ki şey var. Bir emsal ve benzeri yok.
Hı hı.
Yani e, finans merkezi İstanbul bölgesinde Ataşehir Finans Merkezi bir.
Bu kadar.
Bu kadar.
Hı hı.
Bunun eklentisi, ikinci bir versiyonu, artısı eksisi olmayacak. Hani finans merkezi tek olacağı için hani e, ikinci bir şansı yok.
Evet. Hı hı.
Şimdi başka yatırımlarda tabii ki başka bölgeler muhakkak açılıyor. İstanbul'un her tarafı değerli.
Hı hı.
Ama bura finans merkezi olması nedeniyle e, benzeri yok. Eşsiz bir şey de e, muhakkak değerlenecek ve buna da zaman içerisinde göreceğiz.
Evet.
İnşallah üç yıl sonra sizden tekrar röportaj yaparız.
İnşallah.
O fiyatları görüşürüz.
Evet. Peki firma olarak yakın dönemde az önce sorduğum gibi yeni projelere imza atacak mısınız?
Yeni projeler, evet görüşüyoruz. Özellikle İstanbul ve Ankara bölgelerinde görüştüğümüz büyük projeler var. Ee, sonuçlanmak üzere. Ee, kısa zamanda lansmanlarını yaparız inşallah.
İzleyicilerimize biz de duyururuz programımızda.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgiler için Vekalet Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, programımız kaldığı yerden devam ediyor.
Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Never had much faith in love or miracles. Never wanna put my heart on the But swimming in your water, something spiritual. I'm born again every time you spend the night. 'Cause your sex takes me.